Herkese merhaba. Bugün Meri ile beraber parka geldik.
Evet.
Evet arkadaşlar, yine biz parktayız.
Ama bu yap. Hadi bir.
Ben oturacağım, sen beni sallayacaksın. Peki o zaman ben salıncağa biniyorum arkadaşlar. Meri de beni sallayacak. Nasıl görüneceksin Meri'cim bilmiyorum ama şöyle yapabiliriz bence. <laughs> Hey, çok keyifli. Meri abasını sallıyor. Aa, ses kayıt cihazımızı mahvetmişiz ve şu an fark ediyorum. Umarım bu çok sıkıntılı olmamıştır. Meri, ne yapıyorsun?
Aha. Ama ben ama oyun.
Abayı sallıyorsun.
Evet.
<laughs> Biz çok eğleniyoruz arkadaşlar. Meri ile biz iki yakın arkadaşız.
Evet.
Ve sürekli oyun oynuyoruz.
Evet.
Bugün hiç bu parka arkadaşlar gelmedi. Benle Meri tek kaldık. Benle Meri yakın arkadaş olduğumuz için biz beraber oynuyoruz. Meri beni sallıyor. Birazdan da ben Meri'yi sallayacağım. Sonra kaydıraktan kayacağız.
Ama böyle yap.
Nasıl?
Böyle.
Seni böyle mi sallayayım?
Evet.
Tamam, hadi şimdi değişelim mi? Hadi sen otur, ben seni sallayayım, olur mu? Hadi. Dikkat, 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 dikkat. Evet, evet ama bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya. Ya.
Aa. Ay, çıkmam çok zor oldu. Hadi gel. Hadi şimdi Meri'yi sallayalım. Hazır mısın? Seni uçuracağım. Huhu. <laughs> Hadi kollarını havaya kaldır. Huhu. <laughs> Meri uçuyorsun Meri. Kuşların Sesi, salıncağın sesi o kadar huzurlu ve güzel ki. Baharın gelişini seviyorum. Bahar geldiği zaman dünyada her şey yeniden uyanıyormuş gibi. Yeniden uyanmanın verdiği saflık insanı iyi hissettiriyor. Bahar geldiğinde çiçekler açar, solmuş yapraklar yeniden yeşerir, toprak meyvesini vermeye başlar ve insanların içi kıpır kıpır olur.
Hadi Hadi
Biz de baharın gelişini kutlamak için sık sık parka çıkıyoruz.
Evet. Ya,
Şimdi de spor yapacağız.
Evet.
Görüyorsunuz Meri gücünü spor yapmaya borçlu. Her gün burada sporlar yapar ama keşke böyle şeyler yapmasa.
Hadi baba arkadaş yap.
Ben oraya geçersem seni düşürebilirim birazcık. Bacaklarım uzun olduğu için sen böyle ortadan ikiye ayrılırsın. <laughs>
Bak bak.
Dikkatli ol tatlım.
Böyle yap.
Evet öyle güzel. Bak seni ben böyle sallayabilirim. Hazır mısın?
Evet.
İki taraftan tut. Heh, bırakma.
Arkadaşlar biri buraya gelsin benimle. Burak sen beni hiç burada yaptığımı bilmiyorsun. He? Bir çocuk çıksın ben. Toprakta biz çok güzel yapıyorsun ben. Bir yerlere. Vallahi dün, dün oynadık.
Hadi şimdi kaydırağa gidelim mi? Kayalım Meri. Meri şimdi başka bir spor aletine geldi. Biraz da böyle ısınalım vücudumuzu. Kaslarımızı çalıştıralım. Evet, evet, evet. Daha çok oynamak, daha çok yaramazlık yapmak için bizim daha çok güçlü olmamız gerekiyor. Değil mi Meri?
Ama bir.
Ben oraya binemem kız.
Ama bir.
Hadi gel seni indireyim. Koş kaydırağa bin.
Ama ya ama mi?
Hop, dikkat. E ben binince ne olacak?
Ama bak ayak bir yap.
Ben yapıyorum.
Baba ben baba ben.
<laughs> Meri beni buraya bıraktı ve gitti <laughs> arkadaşlar ve az kalsın düşüyordu. Şimdi salıncaktan e, salıncak diyorum, kaydıraktan kayacak. Bakalım.
Hadi ama ya abi de.
Ben de mi geleyim? Beraber kayalım hadi. Şimdi birlikte kaydıraktan kayacağız.
Ya biraz kay.
Kaydırak da bayağı bir uzunmuş. Hadi Meri kay. Huhu! Sıra bende, geliyorum. Beni mi tutacaksın? Tamam. <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bizi sevdiyseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi de unutmayın.
Hadi o da yap.
Hadi.
Oyun bitti haydi.
Oyun tabii ki de bitmedi. Sadece video bitti.
Hocam spor gitmeyeceğim.
Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün Meri ile bir oyun oynayacağız ve Meri'ye hediye olarak çok güzel bir şey aldım. Ama ne olduğunu Meri'ye söylemedim. Önce oyunu oynayacağız. Sonra Meri oyunu doğru yapabilirse o zaman bu hediyeyi alacak. Ama Meri yok. Aa, az önce burada oturuyordu. Meri nereye gitti? Hadi hep beraber Meri'yi arayalım. Meri çok şakacı arkadaşlar. Sürekli saklanıyor ve onu sürekli bulmamı istiyor. Meri neredesin? Meri orada ne işin var? <laughs> Arkadaşlar Meri buraya saklanmış. Meri'nin yeni yeri burası. Duydun değil mi sana hediye aldığımı? Çok güzel bir hediyem var ama önce bir oyun oynamamız gerekiyor. Şimdi hediyemizi buraya koydum. Ve oyunlarımız tahmin ettiğiniz üzere bu üç balon arasında geçecek. Şimdi arkadaşlarım bence siz de anlamışsınızdır ki bir tane büyük, bir tane orta, bir tane de küçük olmak üzere toplamda üç tane balonumuz var. Mericim nereye gidiyorsun? Neden? Ne? Ev mi yapacaksın? <laughs> Delirme, hadi gel oyun oynayacağız. <laughs> Şimdi bu üç balonla şöyle bir oyun oynayacağız. Meri önce bana en küçük balonu gösterecek. Bravo Meri! Doğru. Şimdi de en büyük balonu gösterebilir misin? En büyük. Bravo Meri! Şimdi de orta balon. Orta büyüklükte olan. Bravo Meri, bunu da doğru bildin. Şimdi o zaman oyunumuza başlıyoruz. Meri'cim ben bu balonu sana atacağım. Orta balonu aldım arkadaşlar. Balonu tutabilirsen bir sayı kazanacaksın. Ama tutamazsan etrafında bir tam tur döneceksin, tamam mı? Şu balonun etrafında döneceksin ama. Şu büyük olan balonun etrafında bir tur döneceksin. Ayağa kalk, ayakta tutman lazım. Başlıyoruz. Hazır mıyız? Bir, iki, üç. Bakalım Meri balonu tutabilecek. Tuttu. Bravo Meri. Şimdi Meri orta balonu tuttuğuna göre diğer balona geçelim. Şimdi küçük balonu. Yere mi atayım? Ha kalsın o yerde, sorun olmaz. Şimdi de küçük balonu atalım bakalım tutabilecek mi Meri? Tutamazsa büyük balonun etrafında dönecek. Toplamda dört tane doğru, yani toplamda dört tane balonu düşürmeden tutarsa ödülü kazanacak.
Bakalım Meri tutabilecek mi? Hayır, düştü. Meri hemen büyük balonun etrafında bir tur dönsün. Süper. Tamam, şimdi gel bir daha atıyorum. Hazır mısın? Bakalım Meri tutabilecek. Bravo Meri, tuttun. Aferin sana. Aferin, ver bakalım. İki puan daha aldı Meri. Şimdi iki puan daha, iki puana daha ihtiyacımız var.
Peki bu ben at.
Tamam, onu oraya koy. Sakladı Meri onu. Hazır mısın? Geliyor. Bakalım Meri tut. Tutamadın. Meri bir tur dönecek. Dön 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 dön. Tamam, birinci turum bitti. Şimdi bir daha atıyorum. Geliyor. Aferin Meri. Hayır, çok iyi. Onu atamam. O çok büyük. Tutmakta çok zorlanırsın.
At ay ay.
Ama onu dönmek için kullanıyoruz. O başka bir amaç için kullanılıyor. Sen onunla mı tutmak istiyorsun? Arkadaşlar Meri oyunu zorlaştırmak istiyor. O zaman biz Meri'yi kırmayalım. Ne yapalım? Bu balonu da atalım. Bakalım tutabilecek mi Meri? Bir, iki, üç. <laughs> Tutamadı Meri.
Bir daha.
Önce bir tur dön, ondan sonra. Bunun etrafında dön. Tamam, şimdi atalım. Şimdi bunu da tutarsa Meri ödülü alabilecek. Bakalım acaba kutunun içinde ne var? Ha, yine tutamadı Meri.
Bir daha.
Çok büyük ama bence bununla hemen tutacaksın.
Ya ay hemen.
Eminsin yani. Peki o zaman geliyor. Bir, iki, üç. <gasps> Tuttu! Yaşasın! Meri, seni tebrik ediyoruz. Dört kere balonu tutabildin ve hemen hediyeni aç bakalım, içinde ne var? Hadi arkadaşların da baksın. Çok heyecanlı. Ay Meri, bu ne? Çok güzel bir hediye bu. O, o kutu, ka- kağıt, o bir şey değil. Tamam, ben alayım. <laughs> Kağıdımızı da gör. Arkadaşlar, Meri'nin hediyesi Kromi. Evet Meri'cim, Kromi. Ha. <laughs> Meri çok heyecanlandı, çıkaramadı bir türlü.
Sevdin mi Kuromi'yi? Hayırlı olsun. Güzel günlerde kullan.
Evet,
Beni mi öpeceksin?
evet, evet.
Aba mı atacaksın? Nasıl anlamadım.
Bir daha.
Ha, bir daha oynayalım. Tamam. Ee, biz birilerinden hediye aldığımızda ne diyorduk? Teşekkür ederim değil mi? Teşekkür etmen gerekiyor şimdi.
Geç, geç.
Rica ederim hayatım, çok güzel günlerde oyna onunla, tamam mı?
Ama ben ben ama ben burada bu bu bir de oynuyor.
Bir daha oynayalım istiyorsun. Tamam tamam. O zaman arkadaşlar biz bir daha oyun oynamaya gidiyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bizi sevdiyseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bu oyun.
Biz oynamaya devam edeceğiz. Arkadaşlarımıza veda ediyoruz.
Ay, hadi ya bu.
Arkadaşlar bir oyun daha, bir el daha oynuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese merhaba arkadaşlar.
Of, hatta e, evi bitti, apa diye, mayıştı bitti, hatta
Ne yapacağız Hatta'ya gidip?
başta Ali.
Evet, bugün bizim abimizin doğum günü ve biz de abimiz okuldan gelmeden ona küçük bir sürpriz yapmak istiyoruz. Meri ile beraber gideceğiz, bir pasta alacağız, içecek alacağız ve geleceğiz evde. Abi okuldan gelince ona sürpriz yapacağız.
Evet, hadi başla.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Arkadaşlar biz şimdi yola çıkıyoruz. Evet. Meri ayakkabılarını giydi. Şimdi abla terliklerini giyecek ve beraber gideceğiz.
Bak.
Bakın Meri'nin bisikleti.
Evet.
Beğendiniz mi arkadaşlar?
Arkadaşlar şöyle bir şey yapayım.
Arkadaşların böyle bisikleti yok mu? Belki de daha iyileri vardır, bilemeyiz.
Biraz.
Beyaz mı varmış arkadaşlarda?
Evet.
Vay, arkadaşlarımızın beyaz beyaz bisikletleri varmış. Bir gün arkadaşlarımız da bisikletlerini alsın, gelsinler beraber bisiklet oynayalım, olmaz mı?
Ee, evet.
Hadi gel Meri, gidelim.
Peki.
Hadi gel.
Üç, iki, beş.
<laughs>
Bir.
Bakın arkadaşlar, Meri böyle oyun oynuyor bu kapıyla. Huhu! Tarzan Meri gene bir yerlere çıkıyor. Hadi hadi gel, abi gelecek birazdan, okulda alacak. Oo, Tarzan Meri neler yaptı arkadaşlar, gördünüz mü? Ama ya aşağı düşersen korkmuyor musun? Nasıl ineceksin aşağı peki? Hadi gel, sana yardım edeyim.
Ay,
Oo, Meri kendi inebiliyor. Baksanıza.
Oy, çok zorlandın Meri. Evet, bravo Meri.
Ama böyle yap.
Ben öyle yapabilirim ama gerek yok. Boş versene.
Bir de yap.
Hadi bir daha yapma. Hadi gidelim fırına, hemen alalım pastamızı, koş. Bak okulun sesi geliyor. Okuldan sesler geliyor.
Bir daha diyor.
<laughs> Yine mi canavar geldi?
Evet.
Biz şimdi pasta alma. Bakayım. Evet orada. Gördün mü? Hemen kaç, seni yemesin. Koş koş koş. Evet hadi. Şimdi pastalarımıza bakmaya gidiyoruz. Kolay gelsin. Bakın. Onu mu alalım? Aa, Meri bunu beğendi arkadaşlar. Ben de. Ay çok güzel pastalar vermiş Meri. Çok şanslıyız bugün.
Bak.
Efendim hayatım. Hmm, o.
Bu ayak.
Bence şimdi hangisinden alsak?
Onda.
Onu mu istiyorsun? Tamam. Tamam, abla bize yardımcı olacak. Sen alma, düşürebilirsin. Şundan istedi de. O değil mi Meri? Başka da olabilir istersen. <laughs> Biraz da ekler alalım mı? Şundan.
Evet.
Bence de biraz da ondan alalım. Çok güzel olacak.
Evet.
Biz abimize doğum günü partisi yapacağız.
Evet.
Ee, şimdi biraz ondan da alalım. Evet.
Ya bu kaçtı.
Meri. Hangi pastadan ama sen ondan istemedin ki.
Ya iyi.
Değiştirelim o zaman, bunu isteyelim. Pastayı paketlemediysek değiştirelim mi? Biraz ekler, biraz torpil, biraz pasta. Bugün parti var. Biz çok eğleneceğiz. Mericim nereye bakıyorsun? Mericim iyi misin? Meri şu an uzak diyarlara daldı. Meri mutluluktan çıldırıyor. <laughs> Hiç mutlu görünmüyor ama gerçekten mutlu arkadaşlar. Az önce şuraya tırmanıyordu. Şimdi de buraya oturuyor.
Evet. Bekliyorum. Arkadaşlar Meri alışverişimizi yaptıktan hemen sonra kaçarak tekrardan istasyonuna geri geldi ve şimdi yine tarzanlık yapıyor ve bir yerlere çıkmaya çalışıyor. Abisinin doğum günü partisi Meri'yi çok heyecanlandırdı. O yüzden Meri her yere tırmanmak istiyor ama bu sefer çok yükseğe çıktın Meri'cim. Düşebilirsin lütfen, bu kadar tehlikeye atma kendini. Arkadaşlar siz böyle şeyler yapmayın, tamam mı?
Ne yap?
Evet, Meryem yapsın, yere düşsün. Siz de onu örnek alın, yapmayın.
Ba, uva, bak.
Ya.
İşte ayı.
Evet. Hadi in aşağıya.
Hadi.
Meri bak, bak arkadaşın. Bak karşıda. Aa, ama gitti. Gitti arkadaşın. Koş koş koş, Eray geldi, kapıda bizi bekliyor. Bekle Eray bekle, hemen geleceğiz. Sakın açma kapıyı. Müziğimizi de açacağız.
Ama ben kaba düştü. Kaba düştü beni. Kaba düştü.
Tuttun mu kapıyı?
Evet.
Aç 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 kapıyı aç.
Hadi aç.
Oha!
Bir dilek tut gerçek olsun Eray. Hadi tut abinin pastasını.
on dört yaşı on dört milyon abone.
Woohoo! Dileklerin kabul olsun abiciğimiz. Mutlu yıllar. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Ay çok güzel oldu. Hadi şimdi biz gidip pastamızı keselim ve partiye başlayalım.
Hadi hadi başla.
Hadi başlayalım. Eray.
İsmini okuyunca çok değişik hissediyorum. Hiç doğum günü kullanmamıştım hayatım boyunca. Benimle kutlamamışlardı.
Hadi birbirinize sarılıp öpün. Kapatayım sonra videoyu.
Hadi.
Hadi mutlu yıllar abiciğim öpücüğü. Koş. Annen de dedi ya benim için de öp abini dedi.
Hadi gel.
Hadi koş aşkım. İyi ki doğdun abimiz.
Hadi gelsene kız.
Hadi.
Ah.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın Eray.
Hadi gel. On dakika çikolata var.
İyi ki gerçek oldun. E? Eray. <laughs> Hoşçakalın.
Sonradan mı gerçek oldum?